Süper Lig'in ikinci haftasında İstanbulspor'u konuk edecek olan Kayserispor hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla devam etti. Kulüp tesislerinde gerçekleştirilen idmanda futbolcular kondisyon çalışması ve çifte kale maç yaptı. İdmandan önce gazetecilere konuşan Dimitrios Kolovetsios şunları ifade etti.
Kayserispor, they were happy about our effort.
Bence Kayserispor taraftarı gösterdiğimiz efordan, çabadan dolayı mutludur. Hocamızla birlikte normal olarak nasıl çalıştıysak bu hafta da öyle çalışacağız.
We work in our tactic and in our plan.
Taktiğimizi ve planımızı daha iyi bir hale getirmeye çalışacağız.
And of course, in our mind is always 3 points.
Tabii ki aklımızda, kafamızda 3 puan almak var.
Our concentration and our behavior will be for that.
Yani konsantrasyonumuz ve bütün düşüncemiz, davranışlarımız bu maçta 3 puan almak üzerine olacak. İstanbulspor maçına dün çalışmaya başladık, artık antrenmanlarımıza başladık.
It's very important to take the 3 points in this game.
Bu maçta 3 puan almak bizim için çok önemli.
Work in precision. I work in precision in this position. It's a new position, it's true. But I like the coach give me confidence. We work a lot in this new position, and I start to feel good. This first game against Besiktas, but I think I play good and now start to do better game by game.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Benim için yeni bir pozisyon ama hazırlık kampı boyunca bu pozisyonda hocam beni değerlendirdi ve bunun üzerine çok çalıştık. Bence genel olarak maçta hani iyi oynadığımı düşünüyorum ama sonuçta bir yeni pozisyon bu. İlerleyen haftalarda her maç çok daha iyisini yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü hocamız bana güveniyor, bu güveni hissettiriyor.